Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün güzel bir pazar günü, beş Temmuz pazar ve bugün bir buluşmaya gidiyoruz. Özel bir buluşmaya davetliyiz. Özel araçlar olacak gideceğimiz yerde. Ee, bizim Laurel Altima G T S R da geliyor ve Silvia S on iki de olacak bizim ekipten. Diğer araçları da e, listesi var. Çok e, değişik araçlar var. Onlarla birlikte güzel bir kahvaltı buluşması yapacağız. Ee, şimdi bir arkadaşı almaya gidiyorum. Oradan Beykoz'a geçeceğiz.
Kendim aldım ama ben kullanmak olmadım.
Selam arkadaşlar. Otomobil Kütüphanesi'nin bizleri de davet etmiş olduğu otomobil buluşmasına geldik. Burada çok özel araçlar vardı. Sabah kahvaltısına geldik. Beykoz'dayız. Bizler de e, Altima grubu olarak
Geliyorum. Geliyorum. Metroya doğru değil. Buyurun üstadım, gelin.
bizim aracımız da davet edildi. Cefiro, Laurel Altima G T S R ve S on iki Silvia ile birlikte buradaki yerimizi aldık biz de. Güzel bir buluşma oldu. Çok fazla e, konuşmayıp sizleri görüntülerle baş başa bırakacağım.